İbn Zekvan dedi: O senin elini kesti. Sen onu met ediyorsun. Dedi ki: Niçin met etmeyeyim ki? Muhakkak elimi hak üzerine kesti ve beni cehennem ateşinden halas eyledi. Selman radıyallahu teâlâ anh bu sözü siyah köleden işitip geldi. Ali'ye radıyallahu teâlâ anh haber verdi. Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh o siyah köleyi çağırdı. O kesilen elini yine bileği üzerine koydu. Bir mendil ile örttü. Dua etti. Sonra bir ses işittik gökten ki Hazreti Emir'e emreyledi. Örtüyü kaldır. Örtüyü aldı. Eli Allahü Teala'nın izniyle önceki durumuna gelmişti. 78. Menakıb. Küfe ahalisi dediler ki: Ya emîrel müminin, Fırat suyu bu sene azdı. Çok ekinleri zayi eyledi. Ne olur Allahü Teala Hazretlerinden dileyesin ki su az olsun. Hazret Ali radıyallahu an saadethanelerine girdi. Halk kapıda beklerler idi. Sonra dışarı çıktı. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin cübbesini üzerine giymiş, mübarek sarığını başına koymuş, asasını eline almıştı. At istedi. Ata bindi. Orada olanlar ve çocuklar etrafında olmak üzere Fırat'ın kenarına geldiler. Aşağı indi. İki rekat namaz kıldı. Durdu. Asayı mübarek eline aldı, köprünün üstüne çıktı. Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhüma hazretleri de beraber çıktılar. O asa ile sudan tarafa bir defa işaret eyledi. Su bir miktar azaldı. Buyurdu ki bu kadar kifayet eder mi? Hepsi dediler, ya emîrel müminin, kifayet eder. 79. Menakıb. Cündep bin Abdüllahil Ezdi diyor ki, Cemel ve Sıffin harplerinde Emirül Müminin Ali kerremallahu veçhe hazretleri ile beraber idim. Benim hiç şüphem yok idi ki hak Emirül Müminin hazretleri tarafındadır. Ne zaman ki Nehrevan'a konduk, benim gönlüme bir şüphe düştü. O cemaati katletmek gayet büyük iştir. Sabahleyin askerden ayrıldım. Yanımda bir matara su var idi. Bir yerde kılıncımı yere diktim. Kalkanı üzerine astım. Gölgesine oturdum. Hazreti Ali kerremallahu veçhe yanıma çıka geldi. Sordu: Yanında hiç su var mıdır?
O matarayı önüne koydum. Aldı. O kadar uzağa gitti ki görünmez oldu. Yine geri geldi. Abdest alıp kalkanın gölgesine oturdu. O sırada bir atlı geldi. Emiri görmek istediğini söyledi. Hazreti Ali kabul buyurdu. O atlı dedi ki: Ey emir el müminin, muhalifler Fırat'ı geçtiler ve suyu kestiler. Buyurdu ki: Hayır. Onlar suyu geçememişlerdir.